Geçsin günler, haftalar, aylar, mevsim, yıllar. Zaman sanki bir rüzgâr ve bir su gibi aksın. Zaman sanki bir rüzgâr ve bir su gibi aksın. Sen gözlerimde bir renk, kulaklarımda bir ses ve içimde bir nefes olarak kalacaksın. Sen gözlerimde bir renk, kulaklarımda bir ses ve içimde bir nefes olarak kalacaksın. Ömrüm sensiz geçse de aşkın gönlümde kalsın. Gülen gözlerin bir bir teselli ile baksın. Sen gözlerimde bir renk, kulaklarımda bir ses ve içimde bir nefes olarak kalacaksın. Sen gözlerimde bir renk, kulaklarımda bir ses ve içimde bir nefes olarak kalacaksın.